Sevgili arkadaşlar merhaba. Ege Üniversitesi Kariyer Planlama Başarı Koordinatörlüğü olarak Ege'den Kariyer Söyleşilerimize de devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuzla çok güzel bir konuyu konuşacağız. Arkeoloji ve İzmir Müzesi'ni konuşacağız. Konuğumuz uzman arkeolog ve müze müdür yardımcısı Sayın Elif Erginer. Siz de sorularınızı bize yayın sırasında paylaşabilirsiniz. Sonrasında belki yüz yüze salonlarımızda yine Elif Hanım'la buluşuruz. Şu an için merak ettiklerimizi sormak üzere bakıyorum. Hocamız yayındaysa hemen davet ediyorum.
Merhabalar Elif Hanım.
Merhaba, nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok, çok teşekkür ederim. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Bizler için de çok büyük bir şans. Peki konu çok e, keyifli ve güzel. E, sonrasında da bunu başka platformlarda gençlerle paylaşacağız söyleşimizi. Ama aramızda olmanız, biliyorum sizin de çok yoğun bir gündeminiz var. Bizim için çok kıymetli. Tekrar çok teşekkürler.
Ve özellikle mezun olduğum okuluma katılmak beni hem çok mutlu etti hem de şeref verdi. E, vesile olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşım Aynur'a da çok teşekkür ederim bu vesileyle.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz. Ee, İsterseniz bizi gençler izlerken öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Ee, Bize biraz kendinizden, kişisel kariyer öykünüzden bahsedebilir misiniz?
Zevkle. E, ben bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İzmir'de doğdum. Gazi İlkokulu, sonra İzmir Özel Türk Koleji Anadolu Almanca bölümünü bitirdim. E, sonrasında Ege Üniversitesi Seracılık bölümünü bitirdim. Kısa bir dönem çalışma hayatım oldu. Daha sonrasında Ege Üniversitesi Klasik Arkeoloji bölümünü bitirdim. E, bu bölümde okurken Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkileri de e, aynı <laughs> zamanda bitirdim. E, ondan sonrasında e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı İzmir Arkeoloji Müzesi'nde uzman olarak iki bin altı yılında işe başladım. E, bu dönemde de e, gene Ege Üniversitesi'nde e, Klasik Arkeoloji bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. E, Klazomenai Urla'daki e, bizim e, müzece yaptığımız bir kazı sırasında ortaya çıkan Ağaçlı Yol Nekropolisi ile ilgili e, bir e, tez konum vardı. E, onu da tamamladım. E, uzman arkeolog unvanını aldım. E, halen İzmir e, Müze Müdürlüğü'nde uzman arkeolog ve e, müze müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Siz tam bir Ege Üniversitelisiniz. <laughs> Özellikle gençler için harika bir rol model. Bulunduğunuz konum ve çok zengin de bir aslında kariyer öykünüz var. Ben de şunu da sormak istiyorum. Gençlerin ilgi duyduğu bir alan. Aslında meslek, farklı meslek grubundan herkesin çok. Bu bizim için de çok güzel bence bu ilgi. Peki gençleri bu konuda biraz aydınlatmamız gerekirse arkeoloji ve müze dediğimizde ne anlamalıyız? Bunu sizin gibi bir uzman isimden dinlemek çok isteriz.
Estağfurullah, dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Ee, şöyle Arhaios e, e, kelimesi ve logos kelimesinin birleşiminden oluşan bir terminolojiye sahip arkeoloji. Arhaios eski demek. Logos da bildiğimiz üzere bilgi, bilim demek. Yani eskinin bilimi ama e, günümüzde kazı bilimi olarak da geçiyor arkeoloji. E, ve arkeoloji e, yapılan kazılar sonucunda e, ortaya çıkan eserlerin e, incelenmesi, sonrasında da müzeler, müzelerde teşhir edilmesini e, genel olarak kapsıyor. Müze dediğimizde ise e, bilimsel, e, arkeolojik, kültürel, sanatsal, doğa nesnelerinin e, toplanıp toplum yararına e, olacak şekilde korunması, sergilenmesi ve incelenmesi e, olarak e, özetleyebiliriz. E, Müze kelimesinin kökeni de Musa'lardan, esin perilerinden gelmektedir. Bu anlamda da müzeler daima bize esin verip bizim o sanatsal güdümüzü, o duygumuzu kamçılamaktadır.
O kadar güzel anlattınız ki eminim <laughs> gençler için de bu çok kıymetli.
Sağ olun.
Binlerce yıllık aslında bir tarihin içinde olmak gibi, yani oraya dokunan, o nesneleri kullanan insanları düşünüyorsunuz ve aslında siz geçmişle geleceği birleştiriyorsunuz gibi, çok zamansız bir iş. Bence o açıdan da çok büyüleyici. Ama bizim tabii biz gittiğimizde müzelere bizim için çok büyüleyici bir kapı açılıyor. Ama şunu da merak ediyoruz. Perde arkasında aslında eserler müzeye nasıl gelir? Teknik açıdan bunu da merak ederiz. Bu konuda bize neler söylemek istersiniz?
E, o birkaç yöntem var ama genel olarak e, bilimsel e, yapılan çalışmalarla, sondaj kazılarıyla, kurtarma kazılarıyla, satın alma yoluyla, hibe bağış yoluyla, zor alım yoluyla ya da başka bir müzeden devir yoluyla olmak üzere e, farklı yöntemlerle müzemize eserler gelmektedir. Geldikleri zaman da e, öncelikle e, uzmanlar tarafından oluşturulan komisyonlarca eser incelenmekte. E, Eğer gerekiyorsa restorasyon ve konservasyon çalışması yapılmaktadır. E, bu bağlamda sonrasında e, uygun görülen eserler envanterlik ya da daha sonrasında çalışmak ve incelenmek üzere etütlük olarak genel olarak ikiye ayrılır eserler ve sonrasında e, depoların zimmetlilerine eserler teslim edilir. Hepsi de tabii ki resmi yollarla, belgelerle olur. Fotoğraflama, çizim çalışmaları, envanter oluşturulması çalışması ve eğer ki gerçekten sergilenmeye layık e, ünik bir eserse de e, müzemiz vitrinlerinde yerini alır.
Çok güzel. Ben gençlerin merak ettiği bir soruyu da sormak istiyorum. Heykellerin neden başı olmadığını merak ederler.
Evet, bizim e, en çok e, sorulan sorulardan biri bu. Özellikle çocuklar çok merak ediyorlar geldikleri zaman. Ben de e, gelen ziyaretçilerimize eğer vaktim varsa zevkle gezdirmeyi çok seviyorum. Onlara bilgi vermeyi, heyecanımı, mesleğime olan sevgimi onlarla paylaşmayı çok seviyorum.
Güzel.
Bu bağlamda da genel olarak dört sebebi var. Birincisi hepimizin tahmin edebileceği gibi heykellerin boyun, eklem yerleri, kolları, bacakları düştüklerinde herhangi bir doğal afet, savaş gibi durumlarda en kolay düşüp kırılan bölgeleri. Onun için de kırılıp yok olabiliyorlar, yuvarlanıp kaybolabiliyorlar. İkinci sebebi ifade verdiği için alınıp satılması daha kolay, taşınması daha kolay olduğu için bu tarz ticaret yapan insanların daha ilgisini çekiyor ve başları gövdeden ayırıp ayrı şekilde değerlendiriyorlar. Üçüncü olarak özellikle İslamiyet değil ama tek tanrılı din zamanında putlaştırılmalarının önlenmesi adına başlar zarar verildi, başlara ya da yok edildiler maalesef. Son olarak da Roma döneminde bir dönem imparator ailesi sık değişti, komutanlar ve bu özel durum sebebiyle heykellerin baş kısmının olduğu yer oyuk bırakıldı. Oyuk bırakıldığı için de kısa süreli iktidar olan kişi iktidardan düştüğünde onun yerine yeni iktidara gelen kişinin sadece kafası yapılarak heykele o boşluk boşluğa oyuya konularak yeni bir heykel olarak sunulmaya başlandı. Hem daha pratik oluyordu, kısa sürüyordu, hem de çok daha az maliyetliydi bu tarz bir işlem. Genel olarak bunu sıralayabiliriz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Elif Hanım, peki İzmir Müzesi ve ona bağlı birimler konusunda bize bilgi verebilir misiniz? Gençlerin de bu konuda merak ettikleri var.
Öncelikle bizi izleyen değerli meslektaşlarıma, arkadaşlarıma, izleyicilere müzelerimizin kapıları daima açık.
Harika.
Temirlerimizi mutlaka bekliyoruz. Gezmeye ben vaktim oldukça gezdirebilirim ya da meslektaşlarım da zevkle bunu yaparlar. En kötü bir kahvemizi içip sohbet etmeye mutlaka bekliyorum izleyicilerimizi.
Bir gün oradan bir yayın yapalım hatta Elif Hanım. Bence biz sizi ziyaret edelim.
Çok mutlu oluruz. Bizim şöyle bir projemiz de var. Önümüzdeki yılda Allah nasip ederse o projeye devam edeceğiz. Görmediklerinizi göreceksiniz diye sevgili müdürümüzün Hünkar Keser'in de başlattığı bir projedir bu. iki bin yirmi bir yılı içerisinde. Her ay müzelerimizdeki bir eseri ya da eser grubunu özel vitrininde ziyaretçilerimizin görmesi için teşhire alıyoruz. Ve sadece bu eserler bir ay boyunca teşhirde kalıyorlar. E, ve sonra tekrar depodaki yerlerine e, yerleştiriyorlar. Bu anlamda e, çok kısıtlı bir zaman dilimine de sahip olduğu için eserlerimizi görmeye gelip her ayda farklı bir eseri görme şansı hikayesiyle birlikte
Çok güzel.
e,
Elif Hanım, şu an sesinizi alamıyorum.
Bağlı. E, duyuyor musunuz şimdi?
Evet, evet şu an geliyor.
E, şöyle söyleyebilirim. E, İzmir e, Müze Müdürlüğümüze bağlı şu an içinde bulunduğum müzesi var. E, İzmir Etnografya Müzesi aynı bahçe içerisinde. Tarih ve Sanat Müzemiz var. Atatürk Müzemiz var. İzmir Müze Müdürlüğümüze bağlı olarak ve e, öğren yerlerimiz de mevcut. E, şöyle söyleyebilirim, e, ilk olarak e, içinde bulunduğum müze, müzenin ilk e, şeyi, e, hali şöyle oldu. E, Basmane Kapılar'da bin dokuz yüz yirmi dört yılında açıldı. E, Ayabukla Kilisesi'nin olduğu yerde oldu ilk olarak müze, İzmir Müzesi. Daha sonra bin dokuz yüz elli bir yılında fuarda şu an seramik eserler olarak kullanılan Tarih Sanat Müzesi bahçesindeki binaya geçildi. bin dokuz yüz seksen dört yılında da e, şu an içinde bulunduğumuz müze binasına geçildi. E, sonrasında da e, şimdi artık bilmiyorum e, yakın zamanda olacak nasipse e, tekel binaları var Alsancak Garı'nın orada. O binalara da geçmeyle ilgili Kültür ve Turizm Bakanlığımızın gerçekten e, muhteşem bir projesi e, mevcut. İnşallah e, yakında o da gerçekleşecek. E, Müze Müdürlüğümüze bağlı Atatürk Müzesi Kordon'da yer almaktadır. E, sakız tipi bir mimariye sahiptir. E, veraset e, yoluyla e, Mustafa Kemal e, Atatürk'ün e, kız kardeşi Makbule Hanım'a kalmıştır. Atatürk ölmeden önce e, defalarca oraya gelmiş, bir, birkaç defa konaklamıştır. E, müze iki katlı bir yapıya sahiptir. E, halen de ikinci katında Atatürk'ün e, özel kıyafetleri, özel vitrinlerinde sergilenmektedir. Müzemiz ücretsizdir. E, genellikle okullardan gelecek oldukları zaman toplu olarak e, randevu alarak gelmekteler. E, müzemizde biraz önce de değindiğim gibi Atatürk'ün kıyafetleri sergilenmekte. Çalışma odası, yatak odası, yaver odası, yemek yediği salonu görebiliriz. Özellikle içindeki e, eşyalar, mobilyalar dönemin tüm özelliklerini yansıtmakta. Zaten o binaya girdiğinizde et, o ruhtan etkilenmemek mümkün değil. E, gerçekten çok güzel bir bina. Eminim ki izleyenler de gezmişlerdir.
Evet.
E, Müzemiz e, fuar alanı içerisinde yer almaktadır. E, Montreux kapısından girdiğinizde sağda yer alıyor. Fakat yakın zamanda e, üç binadan oluşan müzemizin e, sadece taş eserler binasını biz müze binası olarak kullanmaya başladık. Şöyle ki e, Maalesef e, geçen sene yaşanılan deprem e, felaketinden ötürü e, mevcut binaları zarar gören, gören e, İzmir Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı Müdürlüğümüz ve e, Resim Heykel Müzesi Müdürlüğümüzün e, binaları maalesef e, zarar gördü. Onları bir tanesi ki benim de eski e, müdürlüğünü yaptığım İzmir Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı'nı kıymetli eserler binamıza, e, Resim Heykel Müzesi'nde seramik eserler binamıza taşıdık. Biz e, İzmir Müze Müdürlüğü olarak Taş Eserler e, binamızda hizmet vermeye devam ediyoruz. E, bunun yanı sıra e, Etnografya Müzemiz var. E, Konak'ta, Varyant'ta yer alıyor.
Evet.
E, Arkeoloji Müzesi ile aynı bahçede. E, oldukça etkileyici bir bina, tarihi bir bina. bin sekiz yüzlü yılların sonlarında yapılmış bir bina. E, üç katlı binanın giriş katı e, şu anda işte taşınma arifesinde olan e, laboratuvar müdürlüğünce kullanılıyor. İkinci katı müze müdürlüğümüz, son katta Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün e, kullanımındadır. Ancak e, söz konusu sebeplerden dolayı e, Etnografya Müzesi yaklaşık bir, bir buçuk senedir e, bir tadilat aşaması geçiriyor. Sonrasında tekrar ziyaretçilerimizle birlikte hizmet vermeye devam edecek. E, Müze Müdürlüğümüzün, e, İzmir Arkeoloji Müzesi Müdürlüğümüzde de e, Paleolitik çağdan e, Bizans'a, Osmanlı dönemine e, kadar pek çok arkeolojik eserin e, olduğu, e, oldukça büyük e, ve gerçekten kapsamlı bir müze müdürlüğü. E, geldiklerinde de mutlaka e, gezdiklerinde göreceklerdir.
Buradan eğer gezmeyen genç arkadaşlarımız varsa da bir an evvel hemen planlarını al, programlarını alsınlar. Çok kıymetli. Bence onların özellikle bugününe, bence geçmişi bilmek, müzeleri gezmek insanın bugününe özellikle sanatsal ve yaratıcılık açısından da bence çok değer katacak. Lütfen buradan tavsiye ediyoruz genç arkadaşlarımızı da. Ben şunu da sormak
Çok önemli tabii ki. E, bu bağ e, hepimiz, e, şimdi ben çok seviniyorum, çok da mutlu oluyorum.
Evet.
E, Benden büyükler, yaşıtlarımın bile halen müze müdürlüğümüzü gezmediğini duyduğumda ya da böyle bir sohbet sırasında geç, geçtiğinde üzülüyorum. Ama e, emin olun artık e, okullardaki eğitime müzelerle ilgili e, zorunlu da olsa ziyaretler yapılmaya başlandı.
Çok güzel.
E, geliyorlar, ana sınıfı çocukları çok da tatlılar. Ne kadar gelirlerse onların algıladığı ölçüde biz müzeyi anlatmaya çalışıyoruz. Müzeyi gezmeye e, alıştırıyoruz onları. E, bu yaşta başladıktan sonra eminim ki e, kendi ilerlediğinde de artık bunu bir zorunluluk olarak değil, hayatlarının bir rutini olarak görüp müze ziyaret edeceklerdir.
Evet. Kesinlikle.
Müzede vakit geçirmekten zevk alacaklardır. E, bazen bir eseri saatlerce seyretmek, onun üzerine düşünmek, e, ona kimlerin dokunduğunu, kimlerin gördüğünü hayal etmek, inanın çok farklı bir duygu.
Evet.
E, bunu arkeolojiyi çok fazla sevmeseniz, ilgilenmeseniz bile bu gözle baktığınızda inanın çok daha farklı yorumlayacaksınız.
Ben de buna yürekten inanıyorum. İnsanı çok zenginleştiren bir bence konu. Gençlere kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ben inanıyorum ama gençlerin de bu konudaki duyarlılığına e, ilgililer.
Yalnız bırakmıyorlar. Bizim zaman zaman müzemizde e, İzmir Devlet Opera ve Balesi'nin de konserleri oluyor müze bahçemizde.
Evet.
Ya da işte zaman zaman ney ve şiir dinletilerimiz oluyor. E, pek çok etkinliğimiz oluyor. Çocuklara dramaya yönelik bir çalışmamız e, oldu. Yakın zamanda bahar aylarında düşündüğümüz çalıştaylarımız var. Sualtı arkeolojisiyle ilgili olsun, e, koleksiyonerlerimize yönelik çalışmalar olsun. E, çocuklara yönelik yine kitap okuma, e, bir takım drama, e, define avı gibi e, etkinlikler planlıyoruz. Pandeminin tabii ki el verdiği e, sürece bunları e, yapabileceğiz.
Evet.
Geleni e, gösteriyoruz bu anlamda. E, yakın zamanda da atıklardan e, yapılacak olan sanat eserlerine yönelik çocukların, ilköğretim çağındaki çocukların bir sanat eseri e, çalışmasına e, başladık.
Çok
Bununla ilgili ön hazırlıkları yapıyoruz.
harika.
Meslektaşlarım Pınar Aydemir ve Ayşegül Selçuki Uysal'la birlikte. Bakalım inşallah onu da gerçekleştirirsek sizlere e, ön haberini vermiş olayım. Belki onunla ilgili
Aa, çok güzel.
yaparız sizlerle.
Aa, harika olur. Emeklerinize sağlık. Çok değerli. Özellikle içinde çocukların geçtiği ve bunlar çok önemli projeler. Özellikle o yaş grubu için çok biz de heyecanla bekliyoruz gerçekten. Paylaşmak isteriz buradan da gençlerle. Ben şunu da sormak istiyorum Elif Hanım. Özellikle baktığımız zaman arkeolojik eserleri antik çağdan itibaren mezar ve mezarlardan çıkan kalıntılar, eserler çok fazla yer alıyor. Eskiye baktığımız zaman antik çağlardan bugüne ölüm gelenekleri arasında bir bağ var mı? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii ki genel olarak pek çok aslında baktığımızda e, nasip olur bir gün birlikte de müzeye gezersek, yani ölüm geleneklerinin yanı sıra kullanılan kapkacaklardan tutun e, hep ilkel hallerini e, insanlığın ilk çağlarından beri kullanıldığını, keşfedildiğini görüyoruz. Sadece zaman ilerledikçe formları daha e, düzgün hale gelmiş, daha iyi temizler hale gelmişler, üzerini bezemişler, işte tek başına durur hale getirmişler ya da e, daha işlevsel hale getirmişler. Ama mantalite olarak baktığınızda e, tıp aletlerinden tutun da işte e, sapan taşlarına kadar e, pek çok alanda işte kullanılan günlük kaplara kadar baktığımızda günümüzdeki kullanılan kapların e, neredeyse hemen hemen aynı formda da e, e, ölüm geleneklerine baktığımızda da yine antik çağda özellikle olduğu için nekropolis alanları bu üzerine biraz daha fazla e, kafa yormak ve okumak durumu.
Evet.
E, genel olarak kısaca bahsetmek gerekirse ölüm tabii güzel bir konu değil, e, bir şey.
Evet.
Allah hayırlısını nasip etsin ama antik çağdaki gibi ölüm gelenekleri e, yıkama başlıyor.
Evet.
Yalnız şöyle bir detay var. Antik çağda kadın ya da erkek fark etmeden evin en yaşlı insanı Kadını e, ölüyü. E, sonrasında e, kefen bir beze sarılıyor ve e, maddi durum üç günden gün olmak üzere protesis dediğimiz bir sergileme e, söz konusu oluyor. Baktığınızda, düşündüğünüzde Hristiyanlıkta halen e, kilisedeki olan törenlerin sonunda e, ölüye vedalaşma tabut kapağı açık bırakılıyor. E, sonrasında tabii süreç uzadığı zaman e, ölünün kokma, ölü bedenin kokma bunun önlenmesi adına Mersin gibi maydanoz türünden, o familyadan gelen çeşitli bitkiler ya da kokulu yağlar diye. E, bu sırada da artık öldükten sonra bedenden ayrıldığına inanıyor ve ruhun rahatlıkla yolculuk etmesi, tabii ki ona eşlik eden perilerle birlikte rahatça e, yolculuğa devam ediyor. Vücuttaki delikler kapatılıyor, gözlere bant konuluyor, ağız kapatılıyor, işte kulaklar kapatılıyor. E, bu zenginler e, birer altın yaprak şeklinde olan e, çeşitli objeler yapıyor. E, fakirler ise işte bir yaprakla, bezle, e, bu tarz şeylerle yapıyor. Bir de mutlaka başlarına bir taç takılıyor. Bu taç gene zenginler altından bir adem oluyor. Daha e, fakir bir tabakta e, zeytin yapıyor. Çünkü artık ölüm e, yolculuğunu tamamlamış, e, o sayfayı kapatmış, zaferle kapatmış, yeni bir yolculuğa başlamış. Onu onurlandırmak bir taç takıyorlar. Sergileme töreninden sonra eğer e, şeyse durumu iyiyse bir arabayla de üzerinde sergilendiği neyle, yani yatağıyla birlikte nekropolis mezar. E, bu sırada e, insanlar, e, çeşitli ağlayıcılar, hala doğuda da yer alan ağlayıcıları görüyoruz ve taşınırken de e, bir tabutun e, de konuluyor. E, tabut aslında e, bir anlamda bir düşünebiliriz. E, bir nehir olan Styx Nehri geçildiğini e, ve bu sırasında da e, onlara Karon ediyor. Karon'un da bir serbest var. Azılı bir köpek. E, bu bağlamda ölüm öteki rahat yolculuk etmesi, e, ona bir bedel ediyor. Bunun için bir obolos bırakılıyor. E, ya da e, şu an yansıması ilçede hala bazı köylerde metal plaka, metal paralar belki de bir anlamda gelmesiyle alakalı lojik bir durum da olabilir. Bilmiyorum onu. E, bu yüzden yapılıyor. Kayıp paranın ödemesi bırakılıyor. Yanındaki köpeğe aynı zamanda yeraltı tanrısı e, Hades ve Persefone'ye e, ölüyü iyi karşılamak adak bir sunu da tatlı kurabiye bırakıyor. Şimdi düşündüğümüzde e, ölüm acı bir şey. Helva kavururuz, Bunlar hep tahtadır ve antik çağdan gelen e, olgulardır. E, öteki dünyaya bir bir İmamın gidiyor ve sal yaparız. Omuzdan omuza geçirerek tabutta başta imajinasyon olarak bir e, kıyık e, işliyor. Mezarlık alanı sonra e, kremasyon ve kremasyon yöntemiyle gömüler var. Kremasyon direkt işte bir lahitin ya da bir urne kabın bildiğimiz üzere yakar. Ben inhumasyon gömü üzerine devam edersin. Yapıldıktan sonra e, mezarın e, üzerine tabii ki hediyeleri de bırakılıyor. Kadınsa bir ayna, takıları bırakılıyor. Erkekse kullandığı ok, okuçları, silahları ya da striglis dediğimiz erkeklerin daha çok kullandığı, vücuttan yağı kazımaya yarayan e, sporcuların özellikle kullandığı bir alet, onu bırakıyorlar. Biz bu arada da e, bu tarz hediyelerle, e, mezar hediyeleriyle de mezardaki e, bireyin dişi ya da erkek olduğunu da e, daha net bir şekilde saptayabiliyoruz. Özellikle de e, ağızlarında bulduğumuz sikkelerin tarihi de e, mezarları tarihi bir unsur olarak önümüze geliyor. E, gömü işleminden sonra e, ağlayıcılar hala Doğu Anadolu'da da zaman zaman rastladığımız gibi onlar gözyaşlarını gözyaşı şişelerine bırakıyorlar ve mezara e, hediye olarak, sunu olarak bırakıyorlar. Biz ne yaparız? Testilerimiz vardır halen. Testilerimize su bırakırız. Sonrasında Demeter'e, yani bereket ve doğa tanrıçasına e, sunu olarak arpa buğday serpiyorlar e, mezarların üzerine. Halen daha günümüzde de e, çoğu mezarlıkta arpa buğday serpildiğini, kuşlara aslında bir sadaka olduğunu, diğer hayvanlara bir sadaka olarak ölü adına yapılan bir e, sadaka olarak görülür. E, bu sırada başına beyaz bir e, dikit e, koyuyorlar, mezar taşı niteliğinde. E, Eğer fakirlerse beyaz mermer taş biraz daha pahalı, beyaz boyalı bir vazo koyuyorlar. Bunun yanı sıra mezar taşının orada hemen bir küçük çukur açıp bir horoz kesip Hades'e, yani derealtı tanrısına bir sunu yapılıyor. Sonrasında bir küçük baş hayvan mutlaka orada diyor ve cenazeye katılanlarla birlikte orada yemek yeniliyor. Günümüzde de olduğu gibi defin töreninden sonra bir yemek faslı oluyor. Yalnız şöyle bir detay var. E, orada yenilen kaplar ya olduğu gibi bırakılıyor ya da kırılarak bırakılıyor. Çünkü artık ona ölümün kirliliği değmiştir ve tekrar eve gelmesi söz konusu değil. E, sonrasında da zaten e, insanlar, e, cenazeye katılanlar e, eve girmeden önce üzerlerini de mutlaka kapı önünde değiştiriyorlar. Birinin üzerlerine girmemesi, o acının evlerine girmemesi adına e, bu tarz bir inanışa sahipler.
Aslında baktığınızda geçmişle bugünün her zaman bir bağı var. <laughs> Bu hiç birbirinden aslında apayrı değil.
Baktığınızda bakın bir takım söylemlerle olsun, yapılan törenlerle aslında yıllarca, binlerce yıldır süregelen adetler hiçbirimiz hani sorgulamıyoruz. Neden testi koyup su dolduruyoruz ya da işte neden bir arpa serpiyoruz gibi ya da neden defne işte halen mesela mezarlığa giderken mersin götürürüz, defne götürürüz, kokulu bitkiler götürürüz, çiçek götürürüz.
Evet.
Aslında bu e, protesis dediğimiz sergileme için e, kullanılan bir takım prosedürlerdir. Ama günümüze de yansıması bu şekildedir.
Teşekkür ediyoruz Elif Hanım. Son olarak size şunu sormak istiyorum. Şu an bizi izleyen genç arkadaşlarımız, sonrasında da yayını paylaşacağımız gençler için e, tavsiyeleriniz neler olur? Kariyer yolculuklarının çok başındalar. Son olarak mesajlarınızı almak isteriz onlara.
Estağfurullah, dilim döndüğünce şöyle söyleyebilirim. Gerçekten kendilerini geliştirmek adına mutlaka arkeoloji öğrencileri için söyleyeyim genel olarak sanat, sanat tarihi ve arkeoloji öğrencileri için mutlaka müzelerle işbirliği içinde olsunlar. Birinci itibaren düzenli olarak müzeleri gezmeye başlasınlar. Sadece İzmir Müzesi bulundukları bölgedeki, yurt dışında ya da yurt içindeki müzeleri mutlaka gezsinler. İnanın birinci sınıfta gezdikleri ve o bakış açısıyla izledikleri müzeyi dördüncü sınıfta çok daha farklı yorumlayacaklar, çok daha farklı algılayacaklar. Bu çok önemli. Bizlerle, meslektaşlarıyla ya da hocalarıyla sürekli bir diyalog halinde olmalılar. Bunu kesinlikle öneririm. Ben bunu yaptım ve çok farklı gördüm. Gidip onlarla diyalog halinde olmak, kazılara katılmak eğer mümkünse çok gerçekten geliştiren bir durum.
Evet.
Bunun yanı sıra kişisel tecrübelerimden yola çıkarak yabancı dil öğrenmelerinden yanayım arkadaşların. Hele şu an için en azından iki yabancı dili iyi şekilde konuşuyor olmanın gerektiğini düşünüyorum. Hele ki şu an girmiş öğrenci olan arkadaşlar için belki de bir üçüncü dilde olabilir. Mesleki dil zaten Ege Üniversitesi'nde bize Antik Yunanca olarak da çok iyi şekilde verildi. Değerli öğretmenlerimiz, hocalarımız bizi gerçekten iyi yetiştirdiler. Bunun zaten sonrasında yaşadıklarımız, duyduklarımızdan da olduk. Onlara buradan tekrar şükranlarımızı sunuyorum. Bizlerde çok emekleri vardır hocalarımızın. E, Bu bağlamda bir de restorasyon ve konservasyon üzerine e, eğilmelerini öneririm arkeoloji e, okuyacak olan arkadaşların. Çünkü e, iş sadece çıkarıp onu sergilemek değil, onu korunması, uzun vadedeki e, sergilenmesine yönelik bir takım e, tekniklerin e, yapılması, e, uygulanması da çok önemli. Evet, biz çıkarıyoruz ama sonrası da gerçekten önemli. Restorasyon özellikle çok e, ülkemizde yeni sayabileceğimiz bir e, bilim dalı. E, daha kendimizi bu konuda geliştirmemiz lazım. Bu alana da yönelirlerse e, hem kendilerini daha geliştirmek adına hem de ellerinde tuttukları eseri daha farklı değerlendirmek adına
Gençler için bunlar çok kıymetli mesajlar. Yani gerçekten sizin gibi alanında çok başarılı bir uzmandan bence aldıkları bu tavsiyeleri bir kenara not edecekler. Onlar için çok değerli. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok ufuk açan, çok keyifli bir söyleşi oldu. Yani dilerim yüz yüze de bir araya geliriz gençler ve sizle birlikte.
E,
Sesiniz gelmedi. Yalnız şu an sesinizi alamıyorum ama.
duyuyor musunuz?
Ha, şimdi duyuyorum. Evet, telefon.
Arada sağ olsun sürekli birileri ara, <laughs> aramaya devam ettiği için işle ilgili arkadaşlarımız maalesef onun etkisiyle de yayın kesimi olabilir. Kusura bakmayın ama e, çok da e, uzman olduğum bir konu değil e, Instagram'dan yayın yapmak. E, sürçülisan ettiysek affola. E, ama e, buradan sonra değerli meslektaşlarımı, bizi izleyenleri mutlaka müzemize bekliyorum. E, en azından bir kahvemizi içmeye bekleriz. Her zaman etkinliklerimiz olsun. E, diğer e, sadece sohbet için de gelebilirsiniz.
Çok şanslı gençler. Sizin gibi mesleki heyecanını kaybetmeyen değerli uzmanlarla bir aradalar. Çok teşekkür ediyorum.
Bu arada staj da yapabiliyorlar müzemizde. E, birçok geçen sene de arkadaşlar geldi. Çok da başarılı bir staj dönemi yaşadılar. E, eğer hala başvurular devam ediyorlarsa bu yaz stajlarını müzemizde seve seve yapabilirler.
Çok güzel. Tamam. Bu güzel haberi de verelim gençlere. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Hoşçakalın. Sağ olun.